Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bartu. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Bedwars lobisindeyiz ve yanımda Samet var. Arkadaşlar bugün Bedwars'ta ölmeme challenge yapacağız. Ölürsek video biter. Tabi bunu Samet'e söylediğim için, Samet de kesin öleceği için, yani benim için sıkıntı yok. Kesinlikle ben ölmeyeceğim. Neyse, çok boş yaptık, hadi videoya geçelim. <laughs> Şuradan hemen geçelim arkadaşlar. İkili girdim. Hadi dört beş üç arkadaşlar, hemen devam edelim biraz ya. Direkt yan beyze adamlar da bize kesin uğraşacak. Onu biliyorum. Ne oluyor oğlum? <laughs> Direkt fırını açalım bence. Ya da şey, zırhı açalım.
Keskinlik basalım.
Aynen, bakıp bekle bir.
Keskinlik basalım.
Fırında değişen bir şey yok. Yine fırın aynı.
Şey dörder dörder demir veriyor.
Aynen, fırının son seviye yaptığımızda zaten zümrüt veriyor. Üçüncü seviyede zümrüt veriyor. Ben zümrütü açıyorum zaten hep. Ee, seksen blok, seksen tane bloğum var. Bed katlı. Tamam, geliyorum ben kanka. Oo, abimiz bridge yapıyor. Ölme, video biter sakın ha. Aa, adam.
Yan boş.
Şimdi bakalım burada üç var. İnşallah ölmem. <laughs> İnşallah amin. Şimdi şu
Sen git, ben bir şeye gideceğim. Yeşillere gideyim ya da elmastan yeşillere gideyim.
zırhı
Dört olduysa
ne diyor?
kaç?
üç tane şeyim var şu an. Elmasım var. Zırhı açacağım. Zırhı son seviye yapacağım. Sonra e, keskinlik açacağım. Sonra da fırını açacağım. Onu da son seviye yapacağım. Sonra oyunu kazanırız.
Şimdi ben ölürsem de mi bitiyor?
E, sen ölürsen değil. Ana.
Ölürüz, tamam, sen ölürsen bitiyor.
Ana oğlum beş elmasmış ya la bu. Nasıl lan?
İkili, ikili de öyle. Solda iki elmas.
<laughs> Değiş.
Dört yap şey işte. Kanka dört yapıp keskinlik var.
Uuu, on dokuz tane altın var.
Ben şimdi dalacağım birine de öleceğim bu arada. Kesin öleceğim.
Yes I do ya. Şimdi kulemizi oluşturalım. Bartu Kulesi, Samet Kulesi, Takipçi Kulesi.
Ortadaki sen misin?
Ben
Aga e, gri tek kişi galiba, bakalım. Gri gri iki kişiymiş. Gri'ye gidiyorum ben şimdi.
tamam. Sarı bize geliyor bu arada. Maviden. Bizim boş base'den geliyor.
Geleceği varsa geleceği varsa göreceği de vardır.
Yan boş. Adam bizim base'e geldi diyecektim. Geri döndü.
Beni gördü.
Hop.
Aga ben öleceğim galiba. Yok ölmeyeceğim. Sen tipini, oha lan bu nasıl bu nasıl kaplama? Dünyanın en saçma kaplaması. Adamlar bizim base'de mi? Değilmiş. Tamam tamam, güzel güzel güzel. Ee, ortaya gideceğim ben şimdi.
Ben de gideceğim.
Aslında ben ortaya gittim bile. Green'in yolundan ortaya gittim. Oğlum düşüyordum arkadaşlar ya. <laughs> Şu an dört el, dört zümrüdüm var. sekiz oldu. on iki oldu. Lan.
Kanka arkanda sarı geziyormuş senin.
Kanka düştüm sandı ama kanka bir yere pustum. Acayip bir yere pustum.
Aa!
<laughs> Kanka videoyu izlersin kanalımdan, acayip güzel bir yere pustum.
Öldüm ben. İyi.
Aga sarı geliyor, sarı geliyor, sarı geliyor, sarı geliyor. Ve yatak G G.
Biz kırıldık bu arada. Ve ben öldüm mü? Ölmedim.
Bek zırhı güçlendirdim direkt.
Kanka sarı, sarı birazcık hard oynuyor.
Kim kimi hard oynuyor oğlum. Keskin kılıçları da aldım kanka.
Kanka keşke... Heh, tamam. Keskin kılıçlar yeter zaten. Sadece.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Ne oluyor? Lan sen misin?
E sen misin lan?
Kanka iki elması, iki zümrüdüm var. Kendime şey çektim. Yatak kırıldı, obsidyen alacaktım. Yoksa on iki tane zümrüdüm vardı. Kanka nereye düştüm biliyor musun? Bekle gel göstereyim sana.
S S bir girdi çıkan.
Kanka gelsene be. Baksana, dur bir dur. Bak şurası şurası var ya, şurası var ya, şurası var ya.
Gel gel adamlara gidelim.
Oraya. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Kanka alev topu yanlışlıkla seni.
Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Hepinizi seviyorum. <laughs> Bay bay.